Geldin. Bu derinlemesine incelememizde yine birlikteyiz.
Hoş geldin.
Bosch'un o meşhur otomotiv elektriği ve elektroniği, sistemler ve bileşenler, ağ bağlantıları ve hibrit sürüş kitabını, yani bizim başucu kaynağımızı incelemeye devam ediyoruz.
Evet, sektörün temel kitaplarından biri gerçekten.
Daha önceki sohbetlerimizde epey bir sistemi konuştuk. Bugün de yine çok kritik bir yere geldik, aydınlatma teknolojileri.
Kesinlikle araç güvenliği ve konforu için olmazsa olmazlardan.
Özellikle gece sürüşü, kötü hava koşulları falan düşünülünce hem bizim görmemiz hem de başkalarının bizi görmesi açısından hayati bir konu.
Aynen öyle. Bu incelememizde kitabımızın 36. sayfasındaki Lighting Technology yani aydınlatma teknolojisi başlığıyla start veriyoruz.
Nereye kadar gideceğiz?
Sayfa 46'daki ESP konusuna kadar ilerleyeceğiz. Yani 42. sayfanın sonuna kadar olan bölümü ele alacağız.
Tamamdır.
Talım belki önceki bölümleri dinlemeyenler vardır. Kitabın 32-35 arası sayfaları daha çok yazar listeleri, genel içerik bilgileri gibi kısımlar. O yüzden biz direkt konuya yani 36. sayfadan aydınlatma teknolojilerine giriyoruz.
Anlaşıldı.
Amacımız ne burada? Sadece bu sistemler nasıl çalışıyor teoride anlatmak değil, senin yani bir teknisyen olarak, bir usta olarak sahada, atölyede bu sistemlerle yüz yüze geldiğinde doğru teşhisi koyabilmen, gerekli ölçümleri yapabilmen, doğru müdahaleyi yapabilmen için gereken o derinlemesine bilgiyi sana aktarmak.
Evet. Hı hı. Yani işin pratiğine de dokunacağız.
Kesinlikle. Anlatım boyunca teknik terimleri, çalışma prensiplerini, özellikle de şekilleri detaylıca açıklayacağız. Hazırsan sayfa 36 ana farlarla başlayalım mı?
Başlayalım. Sayfa 36 ana farlar, Avrupa. Avrupa standartlarındaki ana farların temel fonksiyonları neler? Yani sadece yolu aydınlatmıyorlar herhalde, değil mi? Daha fazlası var gibi.
Olmaz mı? Kesinlikle daha fazlası var. Kitabımız bunları çok net sıralamış, hepsi de güvenlik için kritik. Dikkatle dinle çünkü far tasarımının temeli bu fonksiyonlar üzerine kurulu.
Dinliyorum.
Birincisi, maksimum görüş mesafesi sağlamak. Özellikle yüksek hızlarda veya zifiri karanlıkta ileriyi ne kadar net görüyorsan tepki süren o kadar iyi olur. Uzun farın ana görevi bu işte.
Tamam.
İkincisi, karşıdan gelen trafiğin gözünü kamaştırmayı en aza indirmek. Belki de en önemli güvenlik kuralı bu.
Kesinlikle.
Kısa farların ışık deseni o yüzden karşı şeridi rahatsız etmeyecek şekilde özel tasarlanıyor. Bu yasal bir zorunluluk aynı zamanda ve far ayarının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Üçüncüsü ne?
Üçüncüsü, aracın hemen önündeki yani yakın mesafedeki ışık dağılımını güvenli sürüş gereksinimlerine uygun tutmak. Yani sadece uzağı görmek yetmez, aracın burnunun önünü de özellikle düşük hızda manevra yaparken falan net görmelisin.
Mantıklı.
Dördüncüsü, virajları güvenle almak için yanal aydınlatma sağlamak. Işık sadece dümdüz ileri gitmemeli, viraja girdiğinde yolun kenarlarını, virajın içini de aydınlatmalı ki virajın nereye gittiğini, bir engel olup olmadığını göresin. Ve son olarak beşincisi, yol yüzeyinde tamamen homojen yani eşit dağılmış bir aydınlık sağlamak teknik olarak pek mümkün olmasa da, ışık yoğunluğunda keskin kontrastlardan kaçınmak. Yani ani parlaklık değişimleri olmamalı.
Gözü yormamak için mi?
Aynen öyle. Göz sürekli farklı parlaklıklara adapte olmaya çalışınca yorulur. Daha yumuşak geçişler, daha konforlu, daha az yorucu bir sürüş demek. İşte bu beş madde modern bir far neden böyle tasarlanıyor sorusunun cevabı.
Gayet net oldu.
Bu fonksiyonları daha iyi anlamak için kitaptaki görsellere bakalım şimdi. Sayfa 36'da şekil 7 ve şekil 8 var. Önce şekil 7, uzun far.
Evet, şekil 7, uzun far, ışın projeksiyonu, beam projection. Bu şekil uzun farın nasıl çalıştığını prensipte gösteriyor. Bak amaç ne burada? Işığı olabildiğince uzağa, odaklanmış bir ışın demeti halinde yollamak.
Hı hı.
Fardaki reflektörün, yani o yansıtıcı yüzeyin ya da projeksiyon tipi farlardaki lensin özel optik tasarımı sayesinde ampulden çıkan ışık paralel hale getirilip ileri yansıtılıyor.
İşte projeksiyon, yani ışığın ileri fırlatılması bu.
Anladım. Uzun farın ışık deseni genellikle daha dar ama yoğun olur, maksimum menzil hedeflenir, karşıdan gelen yokken ya da görüş çok kötüyken kullanılır.
Tamam, odaklanmış ve uzağa giden bir ışık. Peki ya kısa far? Şekil 8'e bakalım, orada durum farklı sanırım.
Şimdi şekil 8. Kısa far, ışın projeksiyonu, beam projection. Bu şekil kısa farı gösteriyor ve evet, burada çok kritik bir fark var. Dikkat ettin mi? Işık deseninin üst kısmında net bir ışık karanlık kesim çizgisi, light dark cut off var.
Evet, belirgin bir çizgi var.
İşte bu çizgi, o ikinci maddede konuştuğumuz karşıdan gelen sürücünün gözünü kamaştırmama fonksiyonunu sağlıyor. Bu çizgi, ışığın belli bir açının üzerine çıkmasını engelliyor. Avrupa tipi farlarda, yani ECE regülasyonlarına göre olanlarda bu kesim çizgisi genelde asimetrik olur. Yani yolun sağ tarafını, İngiltere gibi sol trafik olan yerlerde solu biraz daha ileriye doğru aydınlatır.
Neden peki?
Yol kenarındaki tabelaları, yayaları falan daha iyi gör diye. Ama bunu yaparken karşı şeridi kamaştırmaz. Peki bu çizgi nasıl oluşuyor? Ya fardaki reflektörün özel geometrisiyle ya da projeksiyon tipi farlarda mercek ile ışık kaynağı arasına konan sabit ya da hareketli bir perde, yani shutter ile.
Anladım.
Bu kesim çizgisinin netliği ve doğru ayarı kısa farın güvenliğindeki en önemli faktör. Tekrar söylüyorum, yanlış ayarlanmış veya kesim çizgisi bozuk bir kısa far, karşıdaki için en az uzun far kadar tehlikelidir.
Çok net anlaşıldı bu nokta. Kesim çizgisi kısa farın imzası gibi bir şey o zaman. Şimdi sayfa 37'ye geçelim. Burada sis lambaları ve far seviye ayarı gibi önemli konular var.
Evet, sayfa 37'deyiz. İlk olarak şekil 9, sis lambası, fog lamp. Bu şekil, tipik bir sis lambasının basit yapısını gösteriyor. Sis lambalarının görevine, adı üstünde, sis, yoğun yağmur, kar gibi görüşün çok düştüğü durumlarda yolu aydınlatmak.
Normal farlar yetmiyor mu o durumlarda?
Şöyle, normal kısa farlar bu koşullarda ışığı sis veya yağmur damlalarından geri yansıtıp bir ışık duvarı oluşturabiliyor. Görüşü daha da kötüleştirebiliyor yani.
Ha, anladım.
Sis lambaları ise genelde tamponun altına, yani yere daha yakın monte edilir. Işığı da çok daha geniş bir açıyla, yere paralel ve alttan yayacak şekilde tasarlanmıştır. Böylece ışık sisin altından süzülüp yol yüzeyini ve özellikle yol çizgilerini aydınlatır, geri yansıma ve kamaşma da en aza iner.
Önemli bir detay.
Ama unutma, sis lambaları sadece gerektiğinde kullanılmalı. Açık havada kullanmak hem gereksiz hem de diğer sürücüleri rahatsız edebilir.
Tamamdır. Sis lambasının özel görevini anladık. Şimdi sırada çok önemli bir güvenlik sistemi var dediğin far seviye ayar kontrolü.
Kesinlikle çok önemli far seviye ayar kontrolü, Headlamp Leveling Control. Bu sistem özellikle güçlü far teknolojileri yaygınlaştıkça daha da kritikleşti. Kitap burada yasal zorunluluklara dikkat çekiyor. Burası senin için çok önemli. Özellikle muayene süreçlerinde aklında bulunsun.
Evet.
Menzili 10 metreyi aşan veya toplam ışık akısı yani lümen değeri 1250 lümeni geçen farlar için otomatik far seviye ayar sistemi ve buna ek olarak far yıkama sistemi zorunlu.
Hangi farlar bunlar genelde?
Bu değerler genellikle gaz deşarjlı lambalar yani halk arasında xenon far dediğimiz sistemler için geçerli. Neden otomatik ayar ve yıkama şart? Çünkü bu farlar o kadar güçlü ki.
Evet.
Aracın yük durumuna göre mesela arkaya yolcu bindi, bagaj doldu, aracın arkası çöktü, önü kalktı veya yolun eğimine göre farların açısı azıcık bile yukarı kalksa karşıdan gelenin gözünü çok fena kamaştırabilir.
Çok tehlikeli yani.
Aynen. Otomatik seviye ayar sistemi aracın ön ve arka akslarındaki sensörlerden aldığı bilgiyle bu eğim değişikliklerini anlıyor ve far motorlarını kullanarak farların yüksekliğini anlık ayarlıyor. Işık hep doğru açıda kalıyor.
Far yıkama neden peki?
Far camı kirlenince ışık dağılır, bu da kamaşmaya yol açar. Güçlü farda bu etki daha fazla olur, o yüzden far yıkamada zorunlu tutuluyor bu sistemlerde. Tekrar vurguluyorum, otomatik seviye ayar sisteminin çalışır durumda olması TÜVTÜRK muayenelerinde ağır kusur sayılan bir güvenlik unsuru. Arızalıysa muayeneden geçemezsin.
Bu çok net oldu. Peki burada litronik terimi geçiyor. Nedir bu litronik?
Litronic, Bosch'un gaz deşarjlı lambalar, gaz discharge lamps için kullandığı tescilli marka adı aslında. Piyasada biz bunlara genelde xenon far diyoruz.
Tamam.
Bunlar bildiğimiz halojen ampullerdeki gibi bir telin, filamanın ısınmasıyla değil, iki elektrot arasında yüksek voltajla xenon gazı ve metal tuzu içeren bir tüpte ark yani elektrik atlaması oluşturarak ışık üretiyor.
Avantajı ne halojene göre?
Çok. Birincisi en az 2 hatta 3 kat daha fazla ışık veriyorlar. Lümen değeri çok daha yüksek. Işık renkleri gün ışığına daha yakın yani Kelvin değeri daha yüksek. Bu da daha iyi kontrast, daha doğal görüş demek, daha uzun ömürlüler, daha az enerji harcıyorlar. Ama dediğimiz gibi bu kadar güçlü oldukları için kamaşmayı önlemek adına otomatik seviye ayarı ve far yıkamayla birlikte kullanılmaları gerekiyor genelde.
Litron 2 ve seviye ayarının önemini anladık. Sayfa 37'nin devamında kısa far çalışma konsepti var. Yine kesim çizgisine dönüyoruz sanırım.
Evet, o meşhur ışık karanlık kesim çizgisi, Light Dark Cutoff kavramına geri dönüyoruz. Kitap burada bu kritik çizginin farklı ampul ve far tiplerinde nasıl oluşturulduğunu açıklıyor. Bu teknik detayları bilmek, farklı farları anlamana yardım eder.
Bakalım.
H4 halojen ve D2R litronik lambalar. Bu tiplerde kesim çizgisi ampulün kendisinin bir parçasıyla oluşturuluyor. H4 ampulde kısa far filamanının önünde küçük metal bir kalkan vardır. Bu kalkan ışığın üst kısmını fiziksel olarak keser. Bu kesiğin görüntüsü de reflektörle yola yansıtılır. İşte sana kesim çizgisi. D2R tipi xenon ampullerde ise bunlar reflektörlü xenon farlar içindir. Ampul tüpünün üzerinde benzer işi gören seramik veya metal bir perde, shutter veya kaplama bulunur. Bu da ışığın yukarı gitmesini engeller. Yani bu tiplerde ampulün kendisi çizgiyi oluşturmada aktif rol oynuyor.
Peki diğerleri?
H1, H7, HE111 tipi lambalar ve D2S litronik. Bunlar genelde tek filamanlı halojenler veya projeksiyon tipi xenon sistemlerinde kullanılan D2S ampuller. Bunlarda durum farklı. Ampulde çizgiyi oluşturan bir kalkan veya kaplama yok.
Nasıl oluşuyor o zaman çizgi?
Burada iş tamamen farın optik tasarımına kalıyor. Kesim çizgisi ampulün içindeki filamanın özel olarak yansıtılmasıyla Special Imaging of the Filament sağlanıyor. Yani ya farın içindeki reflektörün çok hassas geometrik tasarımı ya da projeksiyon tipi farlardaki lens ve varsa sabit bir iç perdenin internal shutter'ın tasarımı filamanın görüntüsünü yola istediğin kesim çizgisi şeklinde düşürüyor.
Anladım. Yani optik tasarım çok daha kritik burada.
Kesinlikle. Ampulün fardaki yuvaya tam doğru oturması da bu yüzden hayati önem taşır bu tiplerde. Milimetrik bir kayma bile kesim çizgisini tamamen bozabilir.
Çok önemli bir ayrım bu. Bazısı kendi kalkanıyla, bazısı farın optiğiyle çizgi oluşturuyor. Şimdi sayfa 40'a geçelim o zaman. Daha gelişmiş bir teknoloji var sırada. Bilitronik farlar.
Evet, sayfa 40. Bilitronik farlar. Bu teknoloji Xenon'un bir adım ötesi sayılır. Temel fikir şu, tek bir gaz deşarjlı Litronic Xenon ampul kullanıyorsun. Hem kısa far, low beam, hem de uzun far, high beam işini görüyorsun. Bi zaten iki demek, tek kaynakla iki fonksiyon yani.
Peki bunun avantajı ne? Neden tek ampulle iki iş yapalım?
Kitapta da yazıyor, birkaç önemli pratik avantajı var.
Nedir onlar?
Birincisi, yerden tasarruf. Normalde ayrı kısa ayrı uzun far için iki ayrı optik ünite lazım, değil mi? Bilitronik'te tek ünite yetiyor, farda bayağı bir yer açılıyor. Tasarımcı farı küçültebilir ya da içine başka şeyler, sinyal, gündüz farı falan daha rahat sığdırabilir.
Mantıklı.
İkincisi maliyet azaltma. Far başına sadece bir tane pahalı xenon ampul ve bir tane balast ünitesi yetiyor. İki ayrı xenon, iki balast yerine tek setle iş bitiyor.
Bu da güzel.
Üçüncüsü de tasarım esnekliği. Reflektör veya projeksiyon modülünün şekli tek bir ışık kaynağına göre optimize edileceği için tasarımcının eli daha serbest kalıyor. Daha estetik, daha verimli, daha aerodinamik farlar yapılabiliyor.
Peki tek ampulle hem kısa hem uzun far ışığını nasıl üretiyor bu sistem?
Farklı yöntemleri mi var?
Evet, farklı mekanizmalar var ama en yaygını özellikle projeksiyon tipi bielitroniklerde kullanılan yöntem şu. Ampul ile lens arasına hareketli bir perde, movable shutter yerleştiriliyor.
Nasıl yani?
Kısa far modundayken bu metal perde yukarı kalkıyor ve ampulden çıkan ışığın üst kısmını kesiyor. O bildiğimiz net ışık karanlık kesim çizgisini oluşturuyor.
Tamam, uzun fara geçince. Uzun fara geçmek istediğinde, yani selektör kolunu çektin veya uzunları açtın diyelim, Küçük bir elektromıknatıs yani solenoid veya bir step motor bu perdeyi hop hızla aşağıya veya yana doğru çekiyor. Perde aradan çekilince ampulden çıkan bütün ışık lens tarafından ileri yansıtılıyor. Al sana uzun far. Bu geçiş milisaniyeler içinde oluyor.
Vay canına, akıllıca.
Kitapta daha az yaygın başka varyantlardan da bahsediliyor. Bazen tüm reflektörün kendisi küçük bir motorla hafifçe eğilip kısa uzun geçiş yapabiliyor. Ya da ampulü çevreleyen kapağın bazı parçaları hareket edip ışık desenini değiştirebiliyor. Ama dediğim gibi günümüzde en sık rastlanan ve en verimli yöntem projeksiyon modülü içindeki o hareketli perde.
Anlaşıldı. Şimdi de sayfa 40'taki şekil 14, Bilitronik projeksiyon tipi far. Bilitronic Projection Type Headlamp a bakalım. Bu şekil sistemin parçalarını detaylı gösteriyor galiba. Bize bu bileşenleri tek tek açıklar mısın? Nelermiş bunlar?
Elbette, bu şekil bilitronik sistemin tam kalbini gösteriyor. Dikkatle bakalım. Çünkü bu parçaları ve görevlerini bilirsen arıza teşhisinde işin çok kolaylaşır. Numaralara göre gidelim.
Tamam.
1. Kontrol ünitesi, Control Unit, Ballast Unit. Piyasada buna genelde balast ya da ksenon beyni derler. Bu kutu araçtan aldığı 12 volt doğru akımı DC, önce ksenon ampulü ateşlemek için gereken çok yüksek voltajlı 20.000-25.000 volt civarı bir AC darbesine, sonra da ampulün sürekli yanması için gereken daha düşük ama yine de yüksek, yaklaşık 85 volt AC çalışma voltajına çevirir. Akımı da kontrol eder. Kısaca ampulün çalışması için gereken gücü ve kontrolü sağlıyor. Bu arızalanırsa far hiç yanmaz ya da yanıp söner. Genelde farın altına veya arkasına monte edilir.
Evet, o meşhur beyin. 2 numara ne?
2. Araç elektrik sistemine bağlantı, Connection to Vehicle Electrical System, balastın araçtan 12V gücü ve kontrol sinyallerini CAN bus veya far anahtarı gibi aldığı konnektör. Bu bağlantılarda korozyon, temassızlık falan olursa far yine çalışmaz.
Tamam, 3 numara özel bir kablo gibi duruyor.
3. Korumalı kablo, shielded cable. Aynen öyle. Bu kablo, balast ile ateşleyici eğer ayrıysa veya direkt ampul arasındaki o yüksek voltajı taşır. İki önemli özelliği var. 1. Binlerce volt taşıdığı için çok iyi izolasyonlu olmalı. 2. Bu yüksek voltajın ve frekansın etraftaki diğer elektronik sistemlere radyo, ECU, VSE, elektromanyetik parazit, EMI yaymasını önlemek için korumalı, ekranlı yapıda olmalı. Yani metal bir örgü veya folyo ile kaplıdır. Bu kablo hasar görürse veya ekranlaması zarar görürse hem tehlikeli olur hem de EMI sorunları çıkarır.
Anladım. 4 numara ateşleyici diyor.
Dördüncü, ateşleyici, igniter. Xenon gazını iyonize edip arkı başlatan o ilk çok yüksek voltaj darbesini, ignition pulse'ı üreten parça bu. Bazen balastın içine entegre olur, şekil 14'te 1 numaranın parçası gibi duruyor, bazen de ampule daha yakın ayrı küçük bir modül olur. Ateşleyici arızası da farın ilk yanma anında sorun çıkarmasına, yanmamasına veya titremesine neden olur.
Geldik 5 numaraya, projeksiyon modülü. Asıl iş burada galiba.
Aynen. Beşinci projeksiyon modülü, projection module, ışığın üretildiği, şekillendirildiği ve yola yansıtıldığı ana optik kısım bu. Bunun da alt bileşenleri var.
Evet.
5A, D2S lamba.
Bu Litronic projeksiyon sistemlerinde en yaygın kullanılan xenon ampul tipi. D, deşarj demek. 2, tipi belirtiyor. S ise projeksiyon veya korumasız, yani üzerinde kesim çizgisi oluşturan kaplaması olmayan sistemler için olduğunu gösterir. Bir de D2R vardır. O reflektörlü sistemler içindir ve üzerinde kamaşmayı önleyen kısmi kaplama bulunur. Doğulu ampul tipini kullanmak çok önemli.
Tamam. D2S projeksiyon için 5BN, lens diyor.
5B. Lens. Projeksiyon modülünün en önündeki cam mercek. Ampulden ve içerideki küçük reflektörden gelen ışığı toplar, odaklar ve yola net bir desen, özellikle kısa fardaki o kesim çizgisi halinde yansıtır. Kısa uzun geçişini yapan hareketli perde de genellikle bu modülün içinde, ampul ile lens arasında bir yerdedir. Lensin temiz ve çiziksiz olması ışık performansı için çok kritik.
Anladım. Şekilde 1 ve 2 etiketli iki farklı görünüm var gibi.
Evet, o muhtemelen farklı üretici veya modellerdeki tasarım çeşitliliğini gösteriyor. Birinde ateşleyici balasta entegredir, diğerinde ayrıdır veya bağlantı soketleri farklıdır gibi. Ama temel çalışma prensibi ve işlevleri aynıdır.
Bu detaylı açıklama harikaydı, teşekkürler. Şimdi bileşenleri ve görevlerini çok daha iyi anladık. Sayfa 41'e geçiyoruz ve tekrar far seviye ayar kontrolü konusuna dönüyoruz. Bu sefer sistemin genel yapısı ve çalışma prensiplerine daha derinlemesine bakacağız anlaşılan.
Aynen öyle. Sayfa 41'de ilk olarak şekil 15, projeksiyon farında Litronic 2 sistemi örnek, Litronic 2 System in a Projection Headlamp, example var. Bakarsan bir önceki sayfadaki şekil 14 ile neredeyse aynı olduğunu görürsün.
Evet, benziyor bayağı.
Yine aynı temel parçalar: kontrol ünitesi, araç bağlantısı, korumalı kablo 3, ateşleyici 4 ve projeksiyon modülü 5, içinde D2S lamba 5A ve lens 5B. Bu tekrarın amacı şu, Litronic yani Xenon sistemlerinin temel yapısı ve bileşenleri artık endüstride bayağı bir standartlaştı. Farklı marka modelde karşılaşsan da temel mimari genelde böyledir demek istiyor.
Standartlaşma işimizi kolaylaştırır tabii. Peki far seviye ayar kontrolünün tasarımları nasıl farklılaşıyor? Manuel, otomatik dedik ama.
Temelde iki ana tasarım var, evet, ama ortak nokta şu. Hepsinde farın içindeki reflektörü, reflektör veya bazen komple far ünitesini, headlamp unit, yukarı aşağı hareket ettirip ışığın açısını ayarlayan aktüatörler var. Bunlar farın arkasındaki küçük elektrik motorları genelde. Fark nerede? Bu motorların nasıl kontrol edildiğinde.
Nasıl?
Otomatik sistemler. Otomatik sistemler dediğimiz gibi güçlü farlar için zorunlu olanlar bunlar. Bunlar aracın ön ve arka akslarına monte edilmiş süspansiyon hareket sensörlerine, suspension travel sensörlerine dayanıyor. Bu sensörler genelde aksa veya salıncağa bir kolla bağlı potansiyometrelerdir. Tekerin yukarı aşağı hareketini, yani aracın o anki yüksekliğini ölçerler.
Hı hı.
Bu sensörlerden gelen voltaj sinyalleri bir elektronik kontrol ünitesi ECU tarafından işlenir. Bu ECU far ayarına özel olabilir ya da BCM, gövde kontrol modülü gibi merkezi bir beynin fonksiyonu da olabilir. ECU ön ve arka sensör verilerini karşılaştırıp aracın anlık eğimini pitch angle'e hesaplar.
Sonra?
Bu eğime göre farlardaki aktuatörlere, yani motorlara Oransal proportional kontrol sinyalleri gönderir ve far yüksekliğini sürekli ayarlar. Oransal demek, eğim ne kadar fazlaysa motor o kadar hareket eder demek. Çok önemli bir pratik not. Bu aks sensörleri suya, kire, darbeye maruz kalan yerlerdedir ve arızalanmaya veya kollarının kırılmasına, açılmasına çok müsaittir.
Evet, başa bela olabiliyorlar.
Aynen. Sensörlerden biri arızalanırsa veya sinyal göndermezse sistem genelde güvenlik moduna geçer ve farları en dibe indirir ya da hiç ayar yapmaz. Hem görüşün biter hem muayeneden kalırsın. O yüzden far seviye ayarı arızalarında ilk bakılacak yerlerden biri bu aks sensörleri ve bağlantılarıdır. Multimetreyle veya diagnoz cihazıyla kontrol edebilirsin.
Tamamdır. Diğeri neydi? Manuel sistemler.
Genelde halojen farlarda bulunur. Kontrol tamamen sürücüde. Sürücü koltuğunun yanında far anahtarının oralarda bir döner anahtar switch olur. Üzerinde 0, 1, 2, 3 gibi kademeler vardır.
Evet, bilirim onları.
0 genelde araç boşken kullanılır. Araç yüklendikçe, yolcu, bagaj arttıkça sürücünün bu anahtarla farları manuel olarak aşağı indirmesi beklenir. 1, 2, 3'e getirerek. Daha basit ama sorumluluk sürücüde.
Anlaşıldı. Otomatik sistemin detayları önemliydi gerçekten. Şimdi de sayfa 41'deki şekil 16, otomatik far seviye ayar kontrol sisteminin prensibi, dinamik sistem. Principle of an Automatic Headlamp Leveling Control System, Dynamic System. E bakalım. Bu şema sistemin nasıl çalıştığını daha net gösteriyor gibi.
Evet, bu şema dinamik bir otomatik sistemin yapısını ve bilgi akışını özetliyor. Statik sistemden farkı var, ona geleceğiz. Önce parçalara bakalım tek tek, her birinin bir rolü var.
Tamam.
1 ve 2, aktüatörler, actuators. Sol ve sağ fardaki ayar motorları ECU'dan komut alıp farı oynatıyorlar.
Tamam.
3. Ön süspansiyon hareket sensörü, Front Suspension Travel Sensor. Ön aksın yüksekliğini ölçüp ECU'ya yolluyor.
Evet.
4. Far anahtarı, Light Switch. Sistem ne zaman çalışacak onu belirliyor. Kısa farlar yanınca sistem devreye giriyor genelde. ECU'ya kısalar açık diyor.
Mantıklı.
5. Elektronik kontrol ünitesi, Electronic Control Unit, ECU. Sistemin beyni. Tüm sensörlerden ön aks, arka aks, hız, far anahtarı bilgiyi topluyor, işliyor, aracın eğimini, dinamik durumunu hesaplıyor ve aktüatörlere 1 ve 2'ye kumanda ediyor.
Ortadaki komutan yani.
Şekilde belirleniyor.
Tamam. 7 numara hız sensörü. Bu neden var?
7. Hız sensörü, speed sensör. İşte bu sensör, sistemi dinamik yapan kritik parça. Tekerlek hız sensörlerinden veya şanzımandan gelen araç hız bilgisini ECU'ya veriyor.
Anladım. 8'de yük diyor.
8. Yük, load. Bu direkt bir sensör değil de ön 3 ve arka 6 süspansiyon sensörlerinin algıladığı aracın üzerindeki yük durumunu ve bunun yarattığı eğimi temsil ediyor.
Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Hem statik hem dinamik dedin.
Şöyle, statik çalışma, ECU ön 3 ve arka 6 sensörlere bakarak aracın durağan veya sabit hızda giderkenki eğimini sürekli hesaplıyor. Araç yüklendi, yokuşa geldi vesaire, far seviyesini ayarlıyor. Burası standart otomatik sistemle aynı.
Tamam. Dinamik kısım da sağ.
Dinamik çalışma.
İşte hız sensörünün 7 girdiği yer burası. ECU hız bilgisini kullanarak aracın sadece eğimini değil, aynı zamanda ivmelenme, acceleration veya frenleme, braking deceleration durumunda olup olmadığını da anlıyor.
Neden önemli bu?
Çünkü ani frene bastın diyelim, aracın önü aşağı çöker, dive. Normalde farlar da yakını gösterir. Dinamik sistem bunu algılayıp farları çok kısa süreliğine hafifçe yukarı kaldırarak optimum görüşü korumaya çalışıyor.
Vay be.
Tam tersi, ani hızlandın, arabanın burnu kalktı, squat, farlar gökyüzünü aydınlatır, karşıdakini kör eder. Dinamik sistem bunu da algılayıp farları hızla aşağı indirerek kamaşmayı önlüyor.
Yani sadece yüke değil, benim gaz fren hareketlerime de tepki veriyor.
Aynen öyle. Sadece aracın statik yüküne değil, sürüş dinamiklerine, senin pedalları nasıl kullandığına da tepki veriyor. Farların yüksekliğini anlık optimize ediyor. Özellikle dalgalı yollarda, kasislerde, sık sık hızlanıp yavaşladığın durumlarda farların hep en doğru açıda kalmasını sağlayarak hem güvenliği hem konforu arttırıyor.
Senin hakkını veriyor yani. Şimdi son sayfamıza, sayfa 42'ye geldik. Burada dinamik sistemin biraz daha detayı ve artık işin iyice geliştiği adaptif sistemler var sanırım.
Evet, sayfa 42 öncelikle bu dinamik otomatik sistemin iki farklı modu olduğunu tekrar vurguluyor. Statik mod, araç dururken veya sabit hızda yük değişimine göre temel ayar ve dinamik mod, ivmelenme, frenleme gibi anlık durumlara göre hızlı ayarlamalar. Hız sinyalini analiz etme yeteneği, onu statik sistemlerden ayıran ve daha üstün yapan temel özellik. Bunu tekrar belirtmiş.
Tamam. Peki ya bu adaptif sistemler, adaptive systems? Bunlar ne yapıyor? Sadece yükseklik ayarı değil, daha fazlası mı var? Hani şu virajlarda farların döndüğünü duyuyoruz, onlar mı bunlar?
Aynen öyle. Adaptif sistemler far teknolojisinde bir sonraki seviye. Bunlara genelde AFS, Adaptive Front Lighting System, adaptif ön aydınlatma sistemi deniyor. AFS'nin amacı sadece far yüksekliğini ayarlamak değil, ışık dağılımını, yani ışığın şeklini, yönünü, yoğunluğunu o anki sürüş koşullarına, hıza, direksiyon açısına, hatta hava durumuna göre aktif olarak değiştirmek.
Nedir peki?
Yani farlar artık sadece bakmıyor, görüyor ve duruma göre davranıyor. Akıllı sistemler bunlar.
Vay canına. Ne gibi fonksiyonları var mesela?
Kitapta EFS'nin bazı temel fonksiyonları sıralanmış. Bakalım. Viraj farı, Cornering Light. En bilinen EFS fonksiyonu bu. Direksiyonu çevirince direksiyon açı sensöründen ve hız sensöründen gelen bilgiye göre farın içindeki projeksiyon modülü veya bazen ek bir lamba virajın içine doğru dönüyor. Sen daha viraja girmeden virajın ilerisini aydınlatıyor. Özellikle keskin, karanlık virajlarda yolu ve engelleri çok daha erken görmeni sağlıyor. Düşük hızda statik, genelde sis farı yanar, yüksek hızda dinamik, ana far döner gibi farklı tipleri var.
Çok iyiymiş bu. Başka?
Şehir içi ışığı, town light, genelde düşük hızlarda, mesela 50-60 km altında aktif oluyor.
Işık deseni daha geniş alanı ve daha yakını aydınlatacak şekilde ayarlanıyor. Kesim çizgisi biraz daha aşağı inebiliyor. Amaç yol kenarındaki yayaları, bisikletlileri falan daha iyi görmek. Otoban ışığı, motorway light. Yüksek hızlarda, mesela 110-120 km üstü devreye giriyor. Farların menzili artırılıyor, ışık daha uzağa odaklanıyor, kesim çizgisi hafifçe yukarı kalkabiliyor, ışık demeti biraz daralabiliyor. Amaç, otobanda ileriyi daha iyi görmek.
Mantıklı. Hava durumuna göre dedin bir de.
Kötü hava ışığı, Adverse Weather Light. Yağmur veya sis sensöründen gelen bilgiyle ya da sen manuel olarak aktive edince çalışıyor. Sistem yağmurdan veya sisten geri yansıyıp kamaşma yapacak ışık dağılımını azaltmaya çalışıyor. Işık deseni daha geniş ve yere yakın olabilir. Bazen sol farın ışığı biraz kısılarak karşıdan gelenin kamaşması azaltılabilir, sis lambasıyla entegre çalışabilir.
Ön taraf bu kadar akıllanmışken arka tarafta boş durmuyordur herhalde. Adaptif arka aydınlatma sistemi diyor.
Evet, teknoloji sadece önde kalmıyor. RAS, Adaptive Rear Lighting System, adaptif arka aydınlatma sistemi, henüz AFS kadar yaygın değil belki ama önemi artıyor. Buradaki amaç da arka lambaların fonksiyonlarını sürüşe göre uyarlayıp güvenliği arttırmak.
Nasıl yani? Fren lambası mı değişiyor?
Mesela fren lambası parlaklığı alanı. Bazı sistemlerde frene ne kadar sert bastığına göre fren lambasının parlaklığı artabiliyor veya yanan alan genişleyebiliyor. Hafif frende normal, sert frende daha parlak veya daha geniş yanıyor. Arkadakini daha iyi uyarıyor.
İlginç.
Acil durum fren sinyali, Emergency Brake Signal, Emergency Stop Signal, ESS. Bu özellik yeni nesil araçlarda bayağı yaygınlaştı. Eğer çok ani ve sert fren yaparsan, ABS veya ESP'nin belirlediği bir yavaşlama ivmesi eşiği aşılınca, sistem otomatik olarak fren lambalarını çok hızlı yakıp söndürmeye başlıyor, flash yapıyor veya dörtlüleri otomatik yakıyor.
Ha, o panik frenlerde yanıp sönenler.
Aynen o. Amaç, arkadaki sürücünün dikkatini anında çekip arkadan çarpma riskini azaltmak. Araç hızlanınca veya durunca normale dönüyor. Bu sistemlerin kazaları önlemede etkili olduğu biliniyor.
İnanılmaz gerçekten. Nereden nereye gelmiş aydınlatma teknolojisi? Basit bir ampulden, çevresini algılayan, duruma göre tepki veren, neredeyse düşünen sistemlere. Sadece yolu aydınlatmak değil, güvenliği proaktif olarak artırmak asıl mesele olmuş.
Kesinlikle öyle. Otomatik seviye ayarı, dinamik ayar, AFS, ARS bunlar güvenlik ve konfor açısından devrim gibi farklar yarattı. Senin için pratik anlamı ne bunun? Bu sistemlerin prensiplerini, kullandıkları sensörleri, aks sensörleri, hız, direksiyon açısı, yağmur ışık sensörü, aktüatörleri, seviye motorları, perde solenoidleri ve kontrol üniteleri arasındaki ilişkiyi ne kadar iyi anlarsan,
Arıza teşhisi o kadar kolaylaşır.
Aynen öyle. Xenon far yanmıyorsa aklına sadece ampul değil, balast, ateşleyici, kablo da gelmeli. Seviye ayarı çalışmıyorsa, muayeneden kaldıysa hemen aks sensörlerine ve bağlantılarına bakmalısın.
Adaptif far virajda dönmüyorsa sorun sadece farda değil, direksiyon açı sensöründe veya hız sinyalinde de olabilir. İşte bu detaylı bilgi seni sıradan bir teknisyenden aranan bir usta yapar.
Bugünlük aydınlatma teknolojileri konusunu burada noktalayalım o zaman. Bosch'un Otomotiv Elektriği ve Elektroniği kitabının 36. sayfasından başlayıp 42. sayfanın sonuna kadar olan bu kritik bölümü tüm detaylarıyla incelemiş olduk. Umarım bu derinlemesine sohbetimiz konuyu tam anlamıyla kavramana ve pratikte uygulayabilmene yardımcı olmuştur.
İnşallah. Bir sonraki konumuzda ESP ile devam edeceğiz. Yani Elektronik Stabilite Programı. Kitabımızda sayfa 46'dan itibaren bu çok önemli aktif güvenlik sistemini ele alacağız. ESP nasıl çalışıyor, hangi sensörleri kullanıyor, aracın savrulmasını nasıl önlüyor, arıza durumlarında nelere dikkat etmek gerekiyor, bunları konuşacağız.
Harika. Bu otomotiv elektroniği konusundaki çalışmalar, motor teknolojileri uzmanı sanayi esnafı arasında bilinen adıyla Beyinci Ahmet Usta yani Ahmet Oktay Bay tarafından yapılmaktadır. Bunu da belirtmiş olalım.
Sonuna kadar sabırla bizi dinlediğin için çok teşekkür ederiz. Teknik konular bazen yoğun gelebilir, farkındayız ama bu temelleri sağlam atmak mesleki gelişiminde sana gerçekten büyük avantaj sağlayacaktır.
Lütfen bize destek olmayı, bu incelemeleri faydalı buluyorsan kanalımızı arkadaşlarına tavsiye etmeyi ve tabii ki YouTube kanalımıza abone olmayı unutma diyelim. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.